Giriş, kendine karşı isyan. Gerçek isyan, kendine karşıdır. Bu bir fısıltı değildir, bu bir darbedir. Kalbine, aklına, iradesine vurulan bir darbe. Modern insan, düşmanı sürekli dışarıda arar, sistemi işaret eder, toplumu lanetler, kaderine isyan eder, parmağı hep başkalarını gösterir. Kendi içindeki boşluğu, dış dünyanın gürültüsüyle doldurmaya çalışır. Oysa bu bir yanılgıdır. Büyük bir aldanıştır. Asıl savaş meydanı ruhun derinliklerinde kurulmuştur. En büyük düşman, aynada gördüğündür. İçindeki tembellik, ertelemeler, korkaklık, iradesizlik, bunlar sana dışarıdan dayatılan prangalar değildir. Bunlar, kendi elinle ördüğün duvarlardır. Kendi kendini kuşattığın bir hapishanedir. Gerçek özgürlük, bu duvarları yıkmakla başlar. Kendi içindeki düşmana karşı zafer kazanmadan, dışarıdaki hiçbir başarı, hiçbir ünvan, hiçbir servet gerçek bir değer taşımaz. Kazanılan her dışsal zafer, içsel bir yenilginin üzerini örten geçici bir örtüden ibarettir. Ruhun çoraksa, dünya senin olsa, ne fayda? Bu yüzleşme, acımasızdır. Kendine karşı dürüst olmanın bedeli ağırdır. Bahanelerin ardına saklanmayı bırakmalısın. Sen, kendi iradenle inşa ettiğin bir varlıksın. Senin zaafların, senin seçimlerinle beslenir. Senin acizliğin, senin tembelliğinin ürünüdür. Bu gerçekle yüzleşmek, bir fısıltıyla değil, bir çığlıkla gerçekleşir. İçindeki pası, kirliyi, zayıfı görmezden gelmek, kendini adım adım yok etmektir. Bu bir çağrıdır. Kendi ataletine, kendi konfor alanına, kendi küçük dünyana karşı bir isyan çağrısı. Kendini disipline etmeyen, iradesini bilemeyen bir adam, dışarıda nasıl bir iz bırakabilir, ne tür bir karakter sergileyebilir? Toplumun en büyük sorunu, bireyin kendi içindeki çürümeyi görmezden gelmesidir. Kendi nefsine karşı savaşmayan bir insan, başkasına ne öğretebilir? Hangi ahlaki duruşu sergileyebilir? Nurettin Topçu ve Apos'un sesi yankılanır. İsyan, insanın kendi nefsine karşı başlattığı savaştır. Bu savaş, dışarıdaki düşmanlardan daha çetin, daha zorludur. Çünkü bu savaşta düşmanını tanırsın, onu içeriden bilirsin. Onunla her an burun burunasın. Bu savaşta kaybedersen, dışarıdaki hiçbir taç seni yüceltmez, hiçbir zafer, ruhundaki boşluğu doldurmaz. Yolun başında duruyorsun, karar senin. Ya dış dünyanın gürültüsünde kaybolup, bahanelerin ardına sığınmaya devam edeceksin. Ya da içine dönecek, o karanlık dehlizlerde saklanan düşmanla yüzleşeceksin. Bu yüzleşme, bir insanın yaşayabileceği en büyük savaştır. Bu savaşın galibi olursan, işte o zaman gerçek bir adam olursun. İşte o zaman dünya sana başka türlü görünür. İçindeki disiplin, ahlak ve irade, seni gerçek bir kudrete eriştirir. Sorun daima sensin. Bu gerçekle yüzleş. Kendine karşı isyan et. Topçu ve Apos, ya göre iç savaş.
İnsanlığın kadim sorunu, bu iç çelişkidir. Çağlar boyu süregelen bir hesaplaşma, her bireyin ruhunda yankılanır. Kendi varlığının düğümleri, çözülmeyi bekleyen bir bilmece gibi karşında durur. Nurettin Topçu, bu kadim mücadelenin merkezine cesurca işaret eder. Gerçek devrimci, dış dünyaya kılıç sallayan değil, kendi nefsine isyan edendir. Bu, en çetin, en acımasız savaştır. Dışarıdaki dünyayı düzeltme hevesin, bir yanılsamadan ibarettir. Kendi içindeki kaosu, o dizginlenmemiş arzular yumağını, korkuların ve zaafların hüküm sürdüğü karanlık krallığı dize getirmeden, dışarıda kurmaya çalıştığın her düzen, kumdan bir kale gibi yıkılmaya mahkumdur. Topçu ve Apos'ya göre, insan, önce kendi evini temizlemelidir. Kendi evini, kendi ruhunu. Bu, erdemin ilk adımı, hakiki varoluşun ön koşuludur. Modern çağın dayattığı, göz boyayan, sahte başarılar ruhu doyurmaz. Yüksek mevkiler, birikmiş servetler, alkışlar ve geçici tanınmışlıklar, içindeki boşluğu doldurmaz. Onlar, sadece dışsal birer örtüdür. Gerçek tatmin, dışarıdan gelen bir ödül değil, içeriden fışkıran bir erdemin meyvesidir. Toplumun peşinden koştuğu bu aldatıcı parıltılar, seni kendi özünden uzaklaştırır, ruhunu bir gölgeye çevirir. Bir ömür boyu başkalarının istediği insan olmaya çabalayanlar, nihayetinde kendilerini kaybederler. Ahlaki bir duruş sergilemeden, vicdanının sesiyle hareket etmeden, içsel bir disiplin geliştirmeden varlığın sadece bir gölgeden ibarettir. Kendi ilke ve değerlerini oluşturamayan, bunları hayatına rehber edinemeyen kişi, rüzgarın önünde savrulan bir yaprak misalidir. Karakterin ancak bu içsel disiplinle sağlam bir yapıya kavuşur. Topçu ve Apos'un öğretisi bu noktada kesindir, nettir ve tavizsizdir. Kendini bilmeyen, kendine hakim olamayan, dünyaya da hakim olamaz. Bu iç savaş, sürekli bir uyanıklık gerektirir. Nefsin hileleri, arzuların tuzakları, tembelliğin ağırlığı, her an pusuda bekler. Kendine karşı gösterdiğin bu tavizsiz tutum, gerçek bir devrimin, hakiki bir varoluşun, ta kendisidir. Topçu ve Apos'un hükmü kesindir. Nefsinle savaş, en büyük cihattır. Bu cihat, kan dökülen bir meydan savaşı değil, kendi karanlığınla yüzleştiğin, zaaflarını yendiğin, ruhunu arındırdığın kutsal bir mücadeledir. İnsanlığın dolayısıyla her bireyin en yüce gayesi, bu içsel zaferi kazanmaktır. Başka hiçbir zafer, bunun yerini tutmaz. Hiçbir dışsal başarı, bu içsel diriliş kadar değerli değildir. Bu yol, azmin ve iradenin yoludur. Zayıflara değil, güçlü ruhlara adanmıştır.
Nefsin dışsal tuzakları. Nefs, daima dışsal düşmanlar yaratır. Bu, onun en eski, en kurnaz oyunudur. Savaşın cephesini dışarıya taşır. Böylece asıl düşman, yani sen, kendi içindeki çürümeyi görmezsin. Bu strateji, insanı kendi sorumluluğundan kaçıran üç temel tuzakla işler: bahaneler, konfor ve hakikatten kaçış. Bunlar, kendi iradenin zayıflığını örtbas etmek için ördüğün ağlardır. Bahaneler, nefsin ilk ve en sinsi silahıdır. Başarısızlığını daima dış etkenlere bağlarsın. Hükümet kötü, ekonomi bitik, patron zalim, şartlar imkansız. Çevrendeki herkes suçludur, kader sana düşmandır, koşullar seni kısıtlamıştır. Oysa bu, acı bir yalandır. Asıl sorun, senin tembelliğindir. Senin korkaklığındır. Senin disiplinsizliğindir. Kendine karşı dürüst ol. Ayağa kalkmak yerine bahanelerin arkasına saklanan adam, yenilgiyi baştan kabul etmiş demektir. Sorumluluğu başkalarına yüklemek, kendi çürük ruhunu görmezden gelmektir. Bu, bir yiğitlik değil, bir acizlik beyanıdır. Gerçek savaşçı, dışarıdaki engelleri değil, kendi içindeki zayıflıkları aşmaya odaklanır. Bahane üreten akıl, kendine kurduğu hapishanenin demir parmaklıklarını döver. İkinci tuzak, konfordur. Değişime direnmek, alışkanlıklara teslim olmak, bu tuzağın temelidir. Konfor, felaketin eşiğidir. Kendini zorlamayan paslanır. Yeni bir dil öğrenmek yerine aynı kısır döngüde dönmek, zihinsel bir tembelliktir. Bedenini hareket ettirmek yerine, yatağın sıcaklığını tercih etmek, ruhsal bir çürümeye davetiye çıkarmaktır. Her gün aynı, bildik yoldan yürümek, farklı bir ufuk arayışını reddetmektir. Konfor, seni durağanlığa mahkum eder. Oysa hayat, sürekli bir mücadele, sürekli bir değişimdir. Konfor alanının dışına çıkmadıkça, gerçek gücünü keşfedemezsin. Kendini zorlamayan kaslar atrofiye uğrar, kendini zorlamayan ruh ise körelir. Konfor, sahte bir huzurdur, gerçekte ise bir uyuşturucudur. Seni felç eder, ilerlemene engel olur. Üçüncü ve belki de en tehlikeli tuzak, hakikatten kaçıştır. Gerçek bilgi, kendini bilmektir. Kendi kusurlarını, zayıflıklarını, eksiklerini görmektir. Ne yazık ki, çoğu insan bu hakikatten kaçar. Kitap okumak, derin düşünmek, kendini sorgulamak yerine, dedikoduya, boş sohbetlere, anlamsız eğlencelere zaman harcar. Bu, zihinsel bir kaçıştır. Kendi iç dünyasına dönmekten korkar, çünkü orada görmek istemediği gerçeklerle karşılaşacağını bilir. En büyük cehalet, kendi kusurlarını görmemektir. Başkalarını yargılamaya hevesli olan, genellikle kendi aynasına bakmaktan çekinen kişidir.
Hakikatten kaçmak, kendini kandırmaktır. Bir insan, kendi cehaletini fark etmedikçe, asla öğrenemez. Kendi eksikliğini kabul etmedikçe, asla gelişemez. Nefs, seni bu kaçışa sürükler ki, gerçek düşmanın senin içindeki tembellik, korkaklık ve disiplinsizlik olduğunu asla fark etmeyesin. Bu üç dışsal tuzak, aslında senin kendi içsel irade zayıflığının dışa vurumudur. Kendine karşı isyan etmedikçe, bu tuzaklardan kurtulamazsın. İradenin kalesi, içsel disiplin. Gerçek varoluş, içsel bir savaştan ibarettir. İnsan, önce kendi içinde kurar varlığını. Karakter, sadece dışarıya yansıyan bir görüntü değil, içerideki iradenin çetin bir sınavıdır. Ahlak, başkalarının beklentisi değil kendi nefsine karşı kazanılmış bir zaferdir. Bu zafer, dışarıdaki hiçbir makamla, hiçbir servetle ölçülemez. En yüce mevki, kendi ruhunun efendisi olmaktır. En büyük zenginlik, iradenin sınır tanımaz gücüdür. Dışarıdaki tüm parıltılar, bu içsel ateşi yakamayanlar için boş bir aldanıştır. İçsel bir hiçlik, dışsal başarılarla asla doldurulamaz. Kendine acımak, bir erdem değil bir hastalıktır. Zayıfların sığınağı, acizlerin mazeretidir. Gerçek güç, şefkatli bir el aramakta değil, çelik gibi bir irade inşa etmekten doğar. Merhamet, başkalarına karşı gösterilen bir meziyettir. Kendine karşı gösterilen merhamet ise, çürümeyi hızlandırır. Sen, kendi kendinin heykeltıraşısın. Her yontuşun, bir vazgeçişi, her direnişin, bir yükselişi simgeler. Kendi heykeline acıyan, onu asla tamamlayamaz. Disiplin, bir zincir değil, bir taçtır. Özgürlüğün anahtarı, iradenin kılavuzudur. Nefsine boyun eğdiremeyen bir adam, hiçbir dünyaya hükmedemez. Kendi küçük arzularına yenik düşen, nasıl büyük idealler peşinden koşacaktır? Bu, mantıksız bir beklentidir. Toplumun, devletin, hatta evrenin kontrolü, önce kendi içindeki kaosu dizginlemekle başlar. Kendi içindeki ordularını düzene sokamayan, dışarıdaki düşmanlara karşı sadece bir piyon olacaktır. İrade, senin sarsılmaz kalendir. Bu kale, her gün verdiğin kararların harcıyla yükselir. Her taviz, bir gedik açar surlarında. Her direniş, bir duvar örer. Haz peşinde koşanlar, anlık zevklerin peşine takılanlar, kendi kalelerinin temellerini dinamitlerler. Ufacık bir rüzgar, onların inşa ettiğini sandığı yapıyı yerle bir eder. Zira temelleri çürüktür. Gerçek başkaldırı dışarıdaki düzene değil, kendi içindeki düzensizliğe karşıdır. Nefsinin fısıltılarına, tembelliğin ağına, korkunun gölgesine karşı verilen bir savaştır. Bu savaşın cephesi, senin benliğindir. Bu savaşı kazanmadan, dışarıdaki hiçbir zaferin değeri yoktur.
O sadece, içindeki boşluğu gizlemeye yarayan bir süstür. Bir yanılsamadır. İç disiplin, bu savaşın hem kılıcı hem de kalkanıdır. O olmadan, içsel düşmanların seni paramparça eder, ruhunu esir alır. Kendine koyduğun her sınır, aslında özgürlüğe açılan yeni bir kapıdır. Kısıtlamak değildir bu, aksine sınırsızlığı kontrol altına almaktır. Bir nehir, yatağında akınca güçlüdür. Yatağını terk ettiğinde, sadece bir felaket olur. İnsan, kendini bilmekle başlar. Kendini bilmek, kendi zaaflarını kabullenmek değil, onlarla yüzleşmek ve onları aşmaktır. Bu aşma eylemi, iç disiplinin ta kendisidir. Bu disiplin, seni sıradanlıktan kurtarır, seni bir yığın olmaktan çıkarır, bir birey yapar. Seni insan olmanın ağırlığını ve onurunu taşıyabilen bir varlık kılar. Unutma, dünya senin iradenle şekillenir. Ama önce, kendi iradenin efendisi olmalısın. Zayıf bir irade, rüzgarda savrulan bir yaprak misali, kaderin oyuncağıdır. Güçlü bir irade ise, fırtınalara meydan okuyan, yönünü kendi belirleyen bir gemidir. Seçim senin, kaleni sağlam tut. Başka bir kurtuluş yolu yok. Son söz, kendini fethet. İçindeki düşmanla yüzleşmek, kaçınılmaz bir hesaplaşmadır. Gözlerini kendi derinliklerine çevir. Orada, bahanelerin ardına saklanmış, zayıflıklarınla beslenmiş, ertelemelerinle büyümüş bir gölge bulacaksın. Bu gölge, sendin. Bu düşman, sensin. Onu görmezden gelmek, onu güçlendirmekten başka bir işe yaramaz. Oysa, varoluşun hakikati, bu içsel cephede verilen savaşta gizlidir. Mazeret üretmek bir sığınak değildir. Kendini aldatmanın en aşağılık biçimidir. Dışarıdaki koşulları suçlamak, sorumluluğu başkalarına yüklemek, kendi iradesizliğinin bir itirafıdır. Yağmurun yağıyor oluşu, senin yola çıkmanı engellemez, sadece daha fazla azim ister. Rüzgarın sertliği, rotanı değiştirmez, sadece direncini sınar. Her engelin ardında, kendinden kaçışın bir yolu değil, kendini buluşun bir fırsatı vardır. Bu hayatta, her düşüşün, her yükselişin, her başarısızlığın ve her zaferin tek sorumlusu sensin. Kaderini belirleyen dış güçler değil, senin içsel duruşundur. Seçimler senin, eylemler senin, sonuçlar da sana aittir. Bu mutlak bir gerçektir ve bundan kaçış yoktur. Hayat denen bu arena, sadece kendiyle savaşanlara müsaade eder. Ya kendini fetheder, iradene boyun eğdirirsin, ya da kendi acziyetine teslim olur yok olup gidersin. Arası yoktur bu mücadelenin. Gri alanlar, zayıf karakterlerin sığınağıdır. Sen, ya bir kahraman olacaksın kendi içinde, ya da kendi korkularının esiri. Bu, basit bir tercih meselesi değildir. Bu, varoluşsal bir mecburiyettir. İnsan olmak, bir karakter inşa etmek demektir. Bir duruş sergilemek, bir tavır almak, prensiplerle yaşamak demektir. İçindeki kaosa nizam vermek, arzularına gem vurmak, nefsinin sesini susturup, aklın ve vicdanın emrine girmek demektir.
Eğer bunu başaramazsan, bir birey değil, bir kalabalığın yankısı olursun. Bir gölge, bir hiçlik olursun. İsimsiz, tarifsiz, anlamsız bir varlık. Kendi içindeki savaşı kaybetmek, dış dünyadaki tüm zaferleri anlamsız kılar. Seçim senin derken, aslında bir zorunluluğu işaret ediyoruz. Çünkü insan, kendini aşma potansiyeliyle doğar. Bu potansiyeli gerçekleştirmemek, varoluşuna ihanettir. Ya kendi içindeki en zayıf noktanı bulur, onu bir güce dönüştürürsün, ya da o zayıflık seni enkazın altına sürükler. Ya kendinden daha büyük bir şeye dönüşmek için mücadele eder, karakterini çelikleştirirsin, ya da sıradanlığın ve unutulmuşluğun bataklığında kaybolursun. Unutma, gerçek zafer dışarıda kazanılmaz, en büyük düşman içeridedir. En büyük direniş içeridedir. En büyük fetih, içsel olandır. Kendini fethettiğin gün, dünyaya hükmetmeye başlarsın. İçindeki savaşı kazanmadan, dışarıdaki hiçbir zaferin değeri yoktur. Cesaretin, disiplinin, iraden, hepsi bu içsel fetih için vardır. Başla. Şimdi, kendini fethet.